Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar tekrardan bir inşaat oynuyoruz arkadaşlar. Bugün üç katlı bir apartman yapmayı düşünüyorum bu. Böyle taşları biriktirdim. üç katlı apartman yapmak istiyorum. Şöyle oynuyor. Bayağı biriktirdik taş. dört, neredeyse beş bin. Birlik şöyle bu, bu arada şeyimi değiştirdim. Bu şeyini zombi kafası vardı. Yapıştırdım. Şöyle bir işte şimdi başlayalım. O kadar büyük olmadı. Şöyle diğerlerinde şöyle. İnşallah yeter ya. Arkadaşlar. Tamam. Bitti bura. Şuraları da yapalım. Arkadaşlar öbür bölümde bir tane gizli yer ayarlamak istiyorum, yapmak istiyorum. Öbür bölümlerde, geçtiğimiz bölümlerde de kale falan. Böyle şeyler yapacağız. Yetmeyecek herhalde ya. Yetmezse artık bölüm dışı tamamlamamız lazım. Hızlı bitiyor.
Evet. Yetmedi arkadaşlar ya. Şimdi nasıl görünüyor? Normal sıradan bir yer gibi. Ama mal mıyım? Tabii düşüp duruyorum. Yetmeyecek diye hissettim ya. Ulan üç yapmıştık. Ne oluyor? Abi ya, cobblestone'lar da gitti. Şöyle deli oldum ya.
Ana benim evim bu muydu la? Oğlum çok küçük değil mi burası? <laughs> Kaç kişi ziyaret etmiş?
Devam. Daha çok toplayacaktık ya. Bu kadar yeter zannettim. Bu kadar oldu. Bir tane de üçlü kat çekeceğiz de. Beğenmedim. Merdiven falan da çıkacak şu buralarda. Şöyle.
Benim günlerim vardı. Birazcık iç dizaynını ayarlayalım. Şuradan bayağı odun al. Günlerim olacaktı. Nerede? Burada yirmi bir tane. Bir tane yap yatak. Tamam mı? Bir tane fırın. Bir tane bu. İki tane chest. Tuna'dan mesaj. Tamam. Çık. Gel abi. Bunları farklı bir şeyde kullanacaktım ama daha toplarız diye. Şimdi rezidansı ayarlayalım. Şuraya yataklar. Bir tane şey. Şöyle chest. Koy. Hop. Tamam. Bura hazır. Bir de şuraya bir tane kapı çekeceğim. Şöyle şuradan girilsin. Şuraya da bir tane kapı. Tamam. Tamam. Bu da oldu. Oraya da bir tane kapı çektik. Şu cobblestone'lar pişsin. Lan! Ne? Lan bir altmış dörtlük daha var. Şaka yapıyorsun. Ben de iki saattir evi ayarlıyorum ya. Bir altmış dörtlük daha varmış. Bunun kapılar değil.
Kapıda şey var. Arkadaşlar bugün denize gittik de onun dalgınlığı. Yoksa böyle olmaz. Dur bir tane şey yapayım. Abi daha kapı falan da yapacağız. Veya oduna, odun lazım bize. Neredesin? Bütün odunları al. Tamam mı? Yap bir tane daha kapı. Sonra şuradan çevir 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 çevir. Merdiven yap.